Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Alt katında uyumayı bir an Üst katında çocukluğum. Kağıttan gemiler yaptım kalbimden. Ki hiçbiri karaya ulaşmazdı. Aşk diyorsunuz. Limanı olanın aşkı olmaz ki bayım. Allah fasıl oldum geçen üç yıl boyunca? Hava dökülmüş yerlerine yüzümün büyük bir aşk yamadım. Hayır, hayır, hayır. Yüzüme nur inmedi. Yüzüm nura indi bayım. Gözyaşlarım bitse, Tespih tanelerim vardı. Tespih tanelerim bitse, Gözyaşlarım. Saydım, insanın 99 tane yalnızlığı vardı. Aşk diyorsunuz ya, Ben istemenin Allah'ını bilirim bayım. Çok şey öğrendim geçen 3 yıl boyunca. Balkona yorgun çamaşırlar asmayı, Ki uçlarında çile damlardı. Güneşte nane kurutmayın. Ben acılarımın başını evcimen telaşlarla okşadım bayım. Bir pardesan bile oldu. içinde kayboldum. İnsan kaybolmayı ister mi? Ben işte istedim bayım. Uzaklara gittim. Uzaklar sana gelmez. Sen uzaklara gidersin. Uzaklar seni ister. Bak uzaklar da aşklananlar bayım. Süt içtim acım hafiflesin diye. Çikolata yedim bir köşeye çekil. Zehrimi alsın diye. Sizin hiç bilmediğiniz, bilmeyeceğiniz ilahiler öğren. Siz zehir nedir bilmezsiniz. Zehir aşkı bilir oysa bayım. Ben işte Milaç gecelerinde peygamberin kanatlarında teselli arattım. Birlikte yere inebileceğim bir dost aradım. Uyuyan ve acılı yüzünde kardeşim bir şiir aradım. Geçen üç yıl boyunca. Yüzü dövmeli kadınların yüzünde yüzümü aradım. Ülkem olmayan ülkem kayboluşumu aradım. Bulmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşünmüştüm. Bir ters bir yüz kazaklar ördüm haroşa bir hayat bırakmak için. Bırakmak o kadar kolay olmasa gerek diye düşünmüştüm. Kimi gün öylesine yalnızdım. Derdimi annemin fotoğraflarına anlattım. Annem ki beyaz bir kadındır. Ölüsünü şiirle yıkadım. Bir gölgeyi sevmek ne demektir bilmezsiniz siz bayım. Öldüğü gece terliklerindeki izleri okşadım. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Acının ortasında acısız olmayı. Kalbimin ucu kararmış bir tahta kaşık gibiydi bayım. Kendimin ucunu kenar mahallelere taşıdım. Aşk diyorsunuz ya. İşte orada durun bayım. Islak, Mutluymuş bir taş gezi, bezi gibi kala kaldım. Kendimin ucundu. Öyle ıslak, öyle kötü kokan, yırtık ve perişan. Siz aşkı ne bilirsiniz bayım? Aşkı aşk bilir yalnız. İdem Madak 2002